Hani birine ya birader sen kanalına bot atıyorsun demek çok ağır bir itham.
Kuleler kapanmış.
Hani Tuğkan'ı da az çok tanıyorum. Ya öyle bir insan değil yani bence. Sanmıyorum yani. Bilmiyorum. Ama insanlar fikrini söylemek de serbest tabii. Elraenn bugün story attı. on dokuz nokta dokuz K chatte aktif. Yok, o da saçma bir proof yani kanıt. Çünkü şöyle e, chat botları da var. Hani botu sadece atıyor, sadece viewer bot değil, chat'e de yazıyor bot. Öyle bir teknoloji yapmışlar ki amına koyayım. Chat'e sürekli yazı yazıyor. Abi nasılsın? Abi selam. Selamlar beyler. Şu oyuna geçecek mi falan. Otomatik yazıyor yani. O yüzden onu da oradan anlayamazsın bot olup olmadığını. Ya bot olup olmadığını anlamak gerçekten zor. Ee, onu Twitch bile tam net şey yapamıyor. Yani görse bile bir yaptırımı yok yani. Çünkü o atmamış olabilir. Başkası atıyor olabilir. O çok boktan bir durum ya. Pa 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 pa. Benden zeki bot. Vallahi öyle. Yani senden değil hani zeki bot yani. mister Basan yirmi bir ayda üç gündür denk gelmeye çalışıyorum. Kral yüzünü gördük sonunda seviliyorsun. Bunu sakın unutma. Johnson. Eyvallah. Mert Dert Zeon.